Valim, çok değerli şehrimizin protokol üyeleri, söz üstadlarımız, kalem üstadlarımız, çok değerli hocalarımız, kıymetli öğrenci kardeşlerimiz, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bugün şehrimiz için önemli bir gün, Kahramanmaraş için önemli bir gün. Gerçekten bizler de her zamanki gibi çok heyecanlıyız. Çünkü burası Kahramanmaraş, bu topraklar şiirin ve edebiyatın başkenti. Kahramanmaraş'ta kültürümüzün, inancımızın ve düşünce dünyamızın en güzel meyvelerinden biri olan kitap fuarımızı 10.sunu gerçekleştiriyoruz elhamdülillah. Ben bugün burada emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza da ayrıyeten çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yıl fuarımızı anlamlı bir çağrıyla, gel ve hayatı anla mottosuyla gerçekleştiriyoruz. Çünkü bizler biliyoruz ki kitap insana yalnızca okumayı değil, anlamayı, düşünmeyi ve hissetmeyi de öğretir. Hayatı anlamanın yolu kelimelerle kurulan köprülerden geçer. Bir milletin medeniyet yürüyüşü kitapların sayfalarında saklıdır. Çok değerli misafirlerimiz, bu şehir nice büyük mütefekkirlerin nefesiyle yoğrulmuş bir şehirdir. Kahramanmaraş kelimelerin diriliş şehridir. Biz yaşadığımız asrın felaketinden sonra yıkıntılar arasında sadece taşları değil, umudu da yeniden onarıyoruz, kaldırıyoruz. Bu fuar o umudun, o dirilişin en güzel sembollerinden biridir adeta. Biz inanıyoruz ki bir şehir yeniden inşa edilirken önce ruhu ayağa kaldırılmalıdır. Bugün de o ayağa kalkan ruhuyla Kahramanmaraş'ımız elhamdülillah buradadır. Bu yıl fuarımızda 400 yazarımızı ve 150 inşallah imza atmış olacağız. Ancak bu rakamların da ötesinde biz bu buluşmayı bir gönül seferberliği olarak görüyoruz. Tabi burası yedi güzel adamın, onların gölgesinde yetişmiş olan güzel insanların şehridir. Onlar kalemleriyle bu toprakların sesini, imanını, vicdanını dünyaya duyurmuş insanlardır. Biz de onların mirasını yaşatmaya, genç nesillere aktarmaya inşallah devam edeceğiz. Bu yıl ayrıca 30 bin öğrencimize de inşallah kitap hediyeleri veriyoruz. Kitap çekleri dağıtıyoruz. İnanıyoruz ki her çocuğumuz eline aldığı bir kitapla kendi dünyasını kursun, hayal etsin ve inşallah düşünsün. Her satır bir gencimizin Kalbinde yeni bir ufuk açsın. Değerli misafirlerimiz, bu şehir için kitap bir vitrin değil, bir mirastır. O mirası yaşatmak da bu şehrin her bir evladının olduğu gibi bizim de boynumuzun borcudur. Bu duygu ve düşüncelerle 10. Uluslararası Kahramanmaraş Kitap Fuarımızın şehrimize, ülkemize, gönül coğrafyamıza hayırlı olmasını diliyorum. Geçtiğimiz günlerde Hakk'ı uğurladığımız Yavuz Bülent Bakiler abimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Gelin hep birlikte hayatı anlayalım diyoruz ve bu kadim ki şehirde kelimelerle yeniden doğan umudun ışığında birlikte büyüyelim diyoruz. Yeniden katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyor. Saygılar, hürmetlerimi sunuyorum.
Evet sayın seyirciler, 10. Kitap Fuarı da Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel konuşmasını yaptı.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Görgel'e çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı, sağ olsunlar. Naçizane fuarımız aynı zamanda bir yazar olarak davet edilmiş olmaktan dolayı söyleme ihtiyacı hissediyorum ki Kahramanmaraş'ımızla alakalı hem şahsım adına çok teşekkür ediyorum hem de dünya gözüyle baktığımızda Cengiz Aytmatov'un bütün duyguları anlatmaya yeteri kadar kelime yoktur, gerek de yoktur sözüne binaen baktığımızda yedi güzel adamdan bahsettiler kıymetli belediye başkanımız ama insan denilen kıymetli eşrefi mahluk adına bir söz yükselecekse Kahramanmaraş bunu 10 yıllar boyunca edebiyat şehri olarak yerine getirmiş bulunmakta. Dünya insanı adına, insan adına sözün yükseldiği yer olarak da kabul ediyor ve şahsım adına da çok teşekkür ediyorum. Davetlerinden dolayı sağ olsunlar. Kıymetli misafirler, şimdi de Washington Emekli Büyükelçisi ve AK Parti Kurucular Kurulu üyesi Sayın Murat Mercan Beyefendi'yi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere davet ediyorum. Efendim hoş geldiniz.
Hayırlı günler Sayın Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, kıymetli protokol, sevgili gençler, hayatı anlamak için okumak lazım. Hayatı anlamak için hayatınızın içinde mutlaka kitap kadar o kitabı yazan, o kitabı çeviren insanlarla da ilişkilerinizin olması lazım. Çünkü hayat o kadar karmaşık, o kadar komplike ki bu karmaşıklığın içinde hakikati süzen, hakikati özümseyen ve o süzdüğünü sizle paylaşan, o süzdüğünü kendi gönlüne yansıtıp kaleme ve kitabı ve kağıda döken insanlarla beraber olmak her şeyden daha kıymetlidir. Onun için Maraş'ı şahsen kıskanıyorum çünkü ben liseyi bitirdiğim zaman çok sevdiğim bir abim vardı.
İstanbul'a gideceğiz üniversiteye. Sorduk kendisine, belki tanırsınız, Atasoy Müftüoğlu. İstanbul'a gidince ne yapalım dedik. Bize bir tek şey söylemişti. Gidin Sezai Bey'in yanına kapılanın demişti. Kitap ve yazar bu kadar çok önemlidir. Gerçekten Maraş'ta bu kadar yaygın, bu kadar kültürel birikimin bu kadar geniş olması Maraş'ta olmasak bile bizleri çok sevindiriyor, ümitlendiriyor. Geleceğe daha güzel, daha ümitli ve daha parlak bakmamıza neden oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Hayırlı olsun. Çok heyecanlıyım. Ben de kitapları bir an önce açmış olsun. Kitaplar arasında kaybolalım istiyorum. Hayırlı günler.
Sayın Mercan'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Doktor Batuhan Mumcu Beyefendi'yi davet ediyorum. Sayın Bakan hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, kıymetli milletvekilim, Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Başkanımız ve çok değerli protokol. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz de bu kıymetli günde, bu kıymetli şehirde bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Evet, 10. Kitap Fuarı vesilesiyle şiirin, kelamın ve edebiyatın başkenti Kahramanmaraş'ta sizlerle bir aradayız. Bu fuarın Maraş'ımızın kültür ve sanat hayatına hayırlı olmasını diliyorum. Kahramanmaraş, dilden gönüle köprü kuran büyük bir kültür ocağıdır. Böyle bir medeniyetin mensuplarının kitap dostu olması kadar tabii bir durum yoktur. Maraş'ın Türkiye'nin edebiyat hafızası ve şiirin başkenti denilmesi boşuna değildir. Bu bereketli topraklar Necip Fazıl'dan Cahit Zarifoğlu'na ve Sezai Karakoç'tan Erdem Beyazıt'a kadar nice büyük ismi Türk edebiyatına kazandırmıştır. Ben de bugün bu kadim şehirde aranızda olmaktan son derece mutluyum. Ülkemizin son 20 yılda gerçekleştirdiği büyük demokrasi ve kalkınma atılımının en güzel, en hayırlı neticelerinden birisi de milletimizin diğer alanlarla birlikte okuma yazma ve üretme konusunda da öne çıkmış olmasıdır. Usta yazarların izini süren, onların geleceğini devam ettiren yazarlarımız da yetişmesi açısından geleceğe umutla baktığımızı belirtmek istiyorum. Çok sevgili gençler, bu fuarda özellikle sizleri görmek bizler için ayrı bir önem taşıyor. Geleceğimizin mimarları, fikir dünyamızın taşıyıcıları sizlersiniz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde yürütülen Türkiye Yüzyılı vizyonu bilimle, kültür ve sanatla donanmış özgüvenli gençliğin omuzlarında yükselecektir. Bu nedenle Kültür Turizm Bakanlığı olarak kitabı ve okuma kültürümüzü toplumun her kesimine ulaştırmayı temel bir görev olarak görüyoruz. Gençlerimizin kitapla bağını güçlendirmek için her fırsatta yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Kütüphanelerimizi modernleştiriyor, dijital erişimi arttırıyor, her şehirde kitapla buluşma yollarını çoğaltıyoruz. Bu anlayışla ülkemizin dört bir yanında düzenlenen kitap fuarları, kütüphanelerimizdeki dijital dönüşümün hamleleri, yazar okur buluşmaları ve kültür yolu festivallerimiz Türkiye Yüzyılı'nın kültür ufkunu genişleten en kıymetli adımlardır. Kahramanmaraş Kitap Fuarı da bu çabanın en güzel örneklerinden birisidir. Yüzlerce yayın evi, binlerce kitap, yazarlarımızla yapılacak olan söyleşiler ve imza günleri şehirde hem bir okuma şöleni hem de bir kültür bayramı havası yaratacaktır. Depremin ardından yaşanan büyük acılara rağmen biz bu aziz şehrin insanların azmini, direncini, yeniden ayağa kalkma kararlılığını bir kez daha gördük. Bu süreci devlet millet el ele verip aştık hamdolsun. Bu vesileyle asrın felaketinde yitirdiğimiz canlarımızı da bir kez daha bir deprem şehidi çocuğu olarak yad ediyorum. Kitap fuarı gibi kültürel etkinlikler aynı zamanda bu şehrin yaralarını sarmak ve umudu çoğaltmak adına önemli bir güç kaynağı olmuştur. İnsanların bir araya gelip bilgiyle, sanatla buluştuğu bu fuar toparlanma sürecinin de en güzel göstergelerinden bir tanesidir. Bu vesileyle Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız ve emeği geçen tüm yayın evlerimize, yazar organizasyonda emeği geçen herkese yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Maraş'ın büyük şairi Cahit Zarifoğlu'nun sana bir kitap hediye edeni unutma, sana kitap okuyanı hiç unutma sözlerini de kitapların hepimizin yoluna ışık tutan, fuarın ziyaretçilerinin bol olduğu bir süreç olmasını temenni ediyorum. Bugün de burada kendi kitabımın da bu vesileyle Maraş'ta hemşerilerimize yapacağımız söyleşi ve imza günüyle de bir araya geleceğimizi belirtmek istiyorum. Depremden sonra gösterdiğiniz en büyük azim ve diriliş ruhunun yakından görmek, sizlerle sohbet imkanı bulmak da benim için çok kıymetli. Hepinize teşekkür ediyorum katılımlarınız için, sağ olun.
Evet, Kültür Bakan Yardımcısı da konuşmalarını tamamladı.
Kıymetli misafirler, Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Var olsunlar. Sağlık problemleri nedeniyle aramızda değiller. Selamlarını ilettiler. Hayırlı olsun dileklerini ilettiler. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Kültür ve Sanat Politikaları Başkanı, Hatay Milletvekili Sayın Hüseyin Yayman Beyefendi'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletmiş bulunuyoruz. Kıymetli misafirler, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Tuğba Köksal Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Herkese hoş geldiniz diyorum. Sözü uzatmayacağım çünkü Mustafa Şen Başkanımız var. Ben çocukluk yıllarımda dersem ayıp etmiş olurum belki başkanım ama televizyon ekranlarında sanırım ya Meksika sınırıydı, Ülke TV'de sizi yıllarca izledim ve takip ettim. Sonrasında Allah nasip etti. Genel merkezde sizin sohbetlerinizi dinleme fırsatım oldu. O yüzden hani sözün üstadı gelecek, benim hani çok söyleyecek bir şeyim yok ama ben şu mottodan biraz giriş yapmak istiyorum. Hayatı gel, gel ve hayatı anla. Benim kitaplarla bir arada olmam çok küçük yaşlarda oldu. Ancak siyasete yoğun bir şekilde atılmamdan sonra bu ilişki kesildi. Ama ben hep tavsiye olarak gençlere özellikle tam okuma çağındasınız. Okudunuz okudunuz bu yaşlarda. Sonrasında böyle fazla imkanınız olmayabilir diye tavsiyede bulunuyorum. Ama şu var, kitaplarla ben hayatı anlayamadım. Bunu fark ettim. Kitaplarla idealize ettiğim hayatın özlemini hep duydum. Ve işte bütün o yazarlarla, şairlerle okuduğumuz, işte zaman zaman dinlediğimiz şeylerle hep hayatı hep idealize ettik. Ama hayat gerçekten çok farklıymış. İşte tek kitap, Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz zaman bütün kitapları anlıyoruz. Ben hani o şekilde bazen tatmin oluyorum gördüğüm olaylar karşısında. Ama idealize ettiğimiz hayata ulaşmak kitaplardan geçiyor. Biz ne kadar çok bu güzel insanların yazdığı güzel eserleri okursak belki de özlediğimiz, beklediğimiz hayata ulaşırız. Ben şehrin bir milletvekili olarak burada biraz müjde vermek ihtiyacı hissettim. Başkanım belki unuttu, Fırat Başkanım, ama UNESCO yazarlar değil mi? Şehrine başvurumuzu yaptık. İnşallah önümüzdeki Kasım ayının ilk 2 haftası içerisinde Özbekistan'da yanılmıyorsam belli olacak. İnşallah bu yaratıcı şehirler adı altında olan 52 şehre biz de ilave olarak Kahramanmaraş'ımız olarak Türkiye'de ilk kez biz katılmış oluruz Allah'ın izniyle. Olmadı mı biz gene takipçisi olur. Bir sonraki aşamaya inşallah devam ederiz. Ben çok teşekkür ediyorum. İl Milli Eğitim Müdürümüz buradaysa bütün çocuklarımızın buraya gelip görmesini ve bizlerin de ne gibi desteği varsa elimizden geleni yaparız bu konuda. Sağ olsunlar, başkanımız belirli bir ölçüde hani buna destek veriyor. Ve burada en çok çocukların ve gençlerin olması gerekiyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, başta da Kültür Müdürümüz Duran Bey'e. Sağ olun. Hayırlı günler.
Kıymetli milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz. Komisyon çalışmaları nedeniyle aramızda bulunamayan isimler, önceki dönem Tarım Orman ve Köy İşleri Bakanımız Sayın Profesör Doktor Vahit Kirişçi, Ömer Oruç Bilal Dipkici, Profesör Doktor Mehmet Şahin ve Milletvekilimiz Mevlüt Kurt, aynı zamanda tüm komisyon üyelerine teşekkür ediyoruz. Selamlarını iletmiş bulunuyoruz sizlere kıymetli misafirler. Değerli misafirler, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, ARGE Eğitim Başkanı, Trabzon Milletvekilimiz Sayın Mustafa Şen Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Karadenizliyim ya, o yüzden tersinden başlayacağım. Çok değerli yazarlarımız, çok değerli şairlerimiz, münevverlerimiz, mütefekkirlerimiz, kitap dostları, kitap kurtlarımız, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Başkanım, çok değerli Büyükelçim, ta uzaklardan geldi. Ve İl Başkanımız, MHP İl Başkanımız, kıymetli protokol mensupları, hepiniz bu güzel, anlamlı, büyük programa hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu Allah'ın Trabzon milletvekilinin Maraş Kitap Fuarı'nda ne işi var? Başkanım, iki tane güçlü cevabım var. Bir, Kahramanmaraş ve Kahraman Trabzon kardeş biliyorsunuz. Kardeş şehirler. Bizim en güzel caddemiz Maraş Caddesi'dir. Buranın da depremden önce biliyorum en işlek caddesi Trabzon Caddesi'ydi. Hatta benim evimde burada Kurtuluş Savaşı öncesi ve esnasında küffarla cenk eyleyen aslanların elbiseleri de var. Ne diyoruz onlara? Çete. O kıyafet benim evimde var.
Maraş'la böyle bir sevgi bağım var. Şükürler olsun. Ayrıca Trabzon'da Maraşlı köklü aileler de vardır. Trabzon'un Türkleşmesi ve Müslümanlaşması için çok önemli emekleri, gayretleri olmuştur. Allah hepsinden razı olsun. Allah hepsine rahmet eylesin. Efendim şimdi bu kısa girişten sonra şehir, yerel yönetimler, kültür, sanat ve edebiyat ilişkisi üzerine birkaç cümle söylemek istiyorum. Burası bir kitap fuarı programı, çok da güzel gördüm. Şöyle bir baktım sağa sola, muhteşem başkanım, tebrik ediyorum. Çok önemli bir kültürel etkinlik, çok önemli bir kültürel etkinlik. Şehirlerin bence kalibreleri kitaba yaptıkları yatırımlarla ve kitap fuarlarıyla ve benzeri etkinliklerle ölçülmeli. O bağlamda önce kültür nedir diye bir sormak istiyorum. Benim bildiğim 300'den fazla tanımı var bu kavramın literatürde. Ben en çok değer bilimcilerin değerlerin somutlaşmış bütünüdür tanımına yakın duruyorum. Somutlaşmış değerler bütünü olarak kültürün tanımlanması bana çok yakın geliyor. Sanat yine şehirde olmazsa olmaz bir şey. Hakikat yolculuğu gibi geliyor bana. Bir hakikat arayışı gibi geliyor bana. O yaklaşıma yakın duruyorum. Edebiyat ki bir edebiyat şehrindeyiz ki o yüzden şairlerimizden başladım. Edebiyatsa o hakikatin estetize edilmesi çabası gibi geliyor bana. Bu üç kavramdan sonra bunların mesela kültürün şehirle ne ilişkisi var diye soruyorum bazen. Bana öyle geliyor ki yüksek kültürün üretildiği ve tüketildiği yerdir şehir. Başka bin tane tanım yapabiliriz ama bu tanım yapılmazsa şehirden asıl maksat uçar diye düşünüyorum. O yüzden yüksek kültür üretilen ve yüksek kültür tüketilen yerdir, virgül yurttur. Yurttur, yerden ziyade yurttur şehir diye düşünüyorum. Bu şehir ki Hazreti Peygamber'in kendisini teşbih ettiği bir varlıktır. Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır diyor ya. Efendimiz neden şehre kendisini teşbih ediyor? Burayı şehircilerin, şehir yöneticilerinin çok iyi düşünmesi gerekiyor. Kainat bir rivayete göre onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış yahut çok daha belirgin bir ayet-i kerime Alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberin kendisini şehre teşbih ettiğini görüyoruz. Ben ilmin şehriyim yerine ben ilmin başka bir şeysiydim diyebilirdi ama demedi. Şehriyim dedi. Dolayısıyla şehirciler. Bu şehirde neler oluyor, neler bitiyor? Bu çerçevede bakmak gerektiğini düşünüyorum. Birinci söylemek istediğim bu olsun. İkincisi ise birkaç dakikanızı alayım. Eskinin kitap kurtlarından biri de benim. Hala okumaya devam ediyorum. Bugünlerde Ahmet Yesevi'nin Divan Hikmeti ile Yunus Emre'nin divanını karşılaştırıyorum. Hatta bir gün belki çalar söyleriz. Yesevi dedemizin Divan Hikmeti'nin ilk dörtlüğünü de besteledim. Böyle bazı dörtlükler daha, bazı beyitler daha gelecek. Bir gün beraber onu icra ederiz inşallah. Bu hala devam ediyor. Bu yaş dediğim 60. İçimizde bu huyumu bilen İsmail Hocam buradadır herhalde. Sayın Kılıç Arslan, o bilir. Diğer arkadaşlarımız bilmiyor olabilir ama öyle idi. Ve ben birkaç şey paylaşmak istiyorum bu kitap okuma üzerine. Ve kitabı nasıl okumak lazım? Kalıcı olarak zihinde yer etmesi ve gerçekten bir şey anlamak ve anlamlandırmak. Ama önce anlamı anlamlandırmak gerekiyor ki siz hayatı ya da biz hayatı anlamlandıralım. Buna kitaplar yardımcı oluyor. Ben şöyle yapıyordum. Yani not alınırsa da çok sevinirim. Yani kitap böyle okunur diye düşünüyorum. Öbür türlü ben kitap okudum olmuyor. Kitabı yemek gerekiyor. Yemek. Ben önce yazarına bir bakarım. Bu adam ya da bu kadın kim? Bu insan kim? Ne okumuş? Ne yazmış? Bundan önce neler yapmış? Varsa Murat abi söyledi. Çevirmeni kim? Ne yapmış? Ne etmiş? Ne yazmış? Ne çevirmiş şimdiye kadar? Nerede okumuş? Ne okumuş? Bunlara bakarım. Sonra yayın evine bakarım. Asıl maksat ne? Para kazanmak mı yoksa hikmete dair bir yük taşımak? Bunlarla birlikte kitabı alırım elime. Önce bunları bir okurum. Sonra kitabın içindekiler sayfasını bir düşünürüm. Bakarım kaç bölüme ayırmış? 5 bölüm. Hangi ana başlıklar? Şunlar şunlar. Ha. Orada yazarın zihnini anlamaya, deşifre etmeye çalışırım. Bu konuyu bu şekilde organize etmiş zihninde. Sonra bunların alt başlıklarına bakarım. Sonra gözlerimi kapatırım. Aklımda ne kalmış? Şu başlıklar vardı, ana başlıklar, şu alt başlıklar var. Güzel. Aslında ben kitabı anladım. Geri kaldı okumak.
Sonra kitabın giriş bölümünü okurum. Varsa ön sözünü okurum. Varsa son sözünü okurum. Sonra sonuç bölümünü okurum, kitabı kenara bir koyarım. Bunlar üzerine içindekiler sayfasıyla birlikte bir daha düşünürüm. Acele etmek yok. Kitap okuyoruz arkadaşlar. Kitap okuyoruz. Dünyanın en ciddi işini yapıyoruz. Dünyanın en ciddi işini yaparken acele edilmez. Sonra başlarım kitabı okumaya. Altını çizerim, yanına not alırım. Bir defterim vardır, oraya not alırım. Bazı kavramlar yazarım. Kitabı bu kavramlar üzerinden bittikten sonra bir daha değerlendirmek gerekiyor çünkü. Peki bu yeter mi? Yetmez. Bunun kalıcı olabilmesi için bazı ön şartlar lazım arkadaşlar. Şimdi size çok belki şaşıracağınız, olmazsa olmaz, kitap okumaya başlamadan önce yapmış olmanız gereken 3-4 maddeyi sayacağım. Bir, çok güzel uyumanız lazım. Çok kaliteli uyku uyumadıysanız okuduğunuz kitabı anlayamazsınız. Anlarsınız, 10 dakika sonra geçer. Paragrafın sonuna gelirsiniz, başı aklınızdan çıkar. Halbuki son kelimeyi okurken ilk kelimenin ne olduğu aklınızda kalmış olmalı. O yüzden çok kaliteli uyku. Çok kaliteli uyku için arkadaşlar çok güzel yemek yemeniz gerekiyor. Kaliteli yemek yemeniz gerekiyor. Beyni uyuşturan abur cuburdan, hamur işlerinden, şeker işlerinden, çikolata, bisküvi işlerinden uzak durmanız gerekiyor. Onlar beyni uyuşturur ve anlama kapasitenizi, uzun erimli hafıza kapasitenizi düşürür. Çok iyi yemek yiyip ardından bir de Murat abi niye gülüyorsun abi? <laughs> Evet, çok güzel yemek yiyip bir de çok güzel uyudunuz mu? Bu ikisi kısmen yeterli olur. Fakat tam yetmez. Bir de çok iyi spor yapmanız gerekiyor. Kastım olimpik yarışma sporları değil. Mesela bir saat yürümek, bir saat yüzmek gibi spor yapıp sonra çok iyi kitabı okumak için çok iyi dinlenmiş olmanız gerekiyor. Bakın, yaptığınız için dünyanın en ciddi işi ise yaptığınız iş, böyle yapacaksınız. Çok iyi yiyeceksiniz. Abur cuburdan uzak, kaliteli yiyeceksiniz. Kaliteli uyuyacaksınız. İyi bir spor yapacaksınız. Sizi olimpiyatlara hazırlayanından değil ve çok iyi dinleneceksiniz. Yani zihin alıcı olacak ve kalıcı olacak. Bunları yaptınız mı? Beni de çağırın. Beraber okuyalım. Ve bir okuma muhitiniz olsun. Kitap okuyan bir arkadaş çevreniz olsun. Arkadaş çevreniz, kitap okuyan bir arkadaş çevreniz değilse onlar terk edin. Onlardan bir şey olmaz. Onlar sizi sürekli aşağı çeker. Derler ya, etrafınızdaki 5 kişinin ortalamasısınız. Etrafınız 5 kitap okuyandan müteşekkil değilse ya da 10-20 sizi aşağı çekiyorlar demektir. Buna izin vermeyin. Kendinize bu kötülüğü yapmayın. Ve Bazı sorular. Çok okuyan mı, çok gezen mi? Arkadaşlar bunun ortası da var yahu. Kitap okurken gezen, gezerken kitap okuyan. Bir kitabı çok mu okumak lazım, çok defa mı, yoksa çok sayıda kitap mı okumak lazım? Arkadaşlar yine ortası var. Bazı kitaplar vardı ki az önce söylediğim Yunus Emre Divanı. Defalarca okuyacaksınız. Cahit Zarifoğlu'nu. Cahit Zarifoğlu'nu defalarca okumasanız zaten anlamıyorsunuz da. Ama defalarca okuyacaksınız yani. Diğer adı geçen buradaki diğer zatların, büyüklerimizin, Dostoyevski'den Necip Fazıl'a kadar. Bunları farklı zamanlarda sürekli okuyacaksınız. Ama öbür taraftan da öbür hat gidecek. Bir sürü kitap okuyacaksınız. Çünkü binlerce kitap okumadan gerçek bir entelektüel olunamaz. Yüksek zeka gerekir ama yüksek çaba da gerekir. İyi bir münevver, iyi bir mütefekkir olmak için. Size onu muhitiniz sağlar. Niye yedi güzel adam diyoruz da bir güzel adam, bir güzel adam daha, bir güzel adam daha, bir güzel adam daha demiyoruz? Muhit. Muhit. O çevreyi oluşturmuşlar. Entelleyelim, ekosistem. Okuma ekosistemi oluşturacağız. Ki olacak. Diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Kıymetli Genel Başkan Yardımcımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kıymetli protokol, değerli misafirler, şimdi de ana çadırımızda kurdele kesimiyle birlikte 10. Uluslararası Kahramanmaraş Kitap Fuarı'nın açılışını birlikte gerçekleştirmek üzere sizleri davet ediyorum. Lütfen buyurunuz.